Aslen helallik alınması gereken millet bu toplum değil. Ben kendim aslen Gümüşhaneliyim, doğma büyüme Fransa. Fransa'dan yardıma geldim. Daha dün Hatay'dan geliyorum. Dün Hatay'dan geldim. İlk günden beri buradayım. Bu devletin yaptığı bir güzellik vardı. on beş Temmuz'da herkesi sokaklara yaydı ya. Aynı meseleyi burada da yapsaydı Allah şahit doksan altı doksan iki saat içinde oradaki millet kurtulurdu. Dört gün sonra devletin yardımı geldi oraya gerçek bir manada. Kepçeciler yüz kilometre iki yüz kilometre yol üzerinde beklemede oldular. AFAD'ların çoğunu da havalanlarda, yollarda, kenarda bekletti, yardıma göndermediler. Bu helalliği bu toplumdan istemeyeceksiniz. Bu toplumun biri zarar görmedi, birinin de tırnağına dokunulmadı. Hakiki helallik alınması gerekiyorsa oradaki milletten alınması gerekiyor. Zulmü gören onlar, taş altında kalan onlar. Burada herkesin karnı tok, başı açıkta değil, saçı da açıkta değil. Gerçek helallik oradaki milletten alınması gerekiyor. Ve Allah var yukarıda, gerçeğini söylüyorum. Oradaki milletin bu devleti başka cumhurbaşkanına helal edeceğini, hakkını hiç inanmıyorum.
Neden efendim?
Çünkü zulmü onlar gördü, enkaz altında onlar kaldı, ihtiyaç sahipleri onlar. Burada kime söylersen söylesin, şu an hepsi başka düşüncelerde. Herkes rahatında, rahatsız olan yok. İçi cız etmiş, yüreği yanmış, e, yemek yemiyormuş falan filan. Bunlar hep fasafisi. Yemek mi yemiyorsun? Kalk oraya git, el uzat. İhtiyaç mı? İçin mi sızladı? Burada televizyona bakaraktan bu işler olmuyor. Kalkacaksın, oraya gideceksin. Benim gibi bacak kadar çocuk Avrupa'dan gelip de yardıma gittiyse bu millet burada memleketi sınır geçmeden gidemiyorsa bir, bir yerde bir sıkıntı var. Bir iman sıkıntısı var ablacığım. Gerçekten burada çok büyük sıkıntı.
Kısacası AK Parti çalışmadı yani. Çalışmadı.
Yok, bu devleti dedim, dedim gibi bu devletin millet, bu devlet, bu, bu devletin milletine zerre kadar vallahi yardımı dokunmadı.
Çalışma yapmadı abi. Orada herkes deprem. iki üç gün sonra yeni kepçeleri falan gönderiyor. Hepsi yani dümen abi.
Allah'tan bu memlekette Müslüman bir toprağı olduğu için Müslümanlar bir araya geldi de gerçekten oraya gittiler. Ben ilk gittiğim günüsü Adapazarı'ndan Hatay'a kadar trafik vardı. Devletin bir tane adamını görmedim. Ne askerini. Abla, ablacığım niye bu kadar milletin zoruna gidiyor dört gerçeği söylemek?
Kardeşim yalan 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 yanlış söylemeyecek.
Ben olanı söylüyorum.
Yalan yanlış söylemeyecek.
Vallahi kim gelirse gelsin bir adım geriye gitmem. Allah şahit olanı ben olduğu gibi söylüyorum. Benim gözümün gördüğünü söylerim. Milletin dediğini değil.
Kardeşim.
Sen